Evet, sen öyle yapacak da yalnız.
Firma da var.
Evet Muhammed Bey, son dönemde, bugünlerde, bu süreçte kitaplarla ilgili bizlere neler söylersiniz?
Merhaba. Ee, öncelikle güzel bir raporla aslında bu röportaja başlayalım. Yayıncı Meslek Birlikleri geçtiğimiz hafta bir açıklama yayınladı, Temmuz'un son haftası. Türkiye'de Temmuz ayında toplamda altmış milyon kitabın üretildiği ifade edildi. Yani bu şöyle bir şey ki geçtiğimiz seneki Temmuz ayına göre neredeyse iki katı üretimin. Bu üretim sürecini tabii ki şöyle ifade etmek lazım. E, Kimi kitapların yeni baskıları bu üretim sürecinin içine de dahil. Yani demek istediğimizde şöyle, bu Mart ayından sonraki salgın sürecinde kitap satışlarının arttığını söyleyebiliriz. Kitap okuma noktasında türlerde, insanların seçtiği türlerde bir değişiklik olduğunu görüyoruz açıkçası.
Ne tür kitaplar tercih ediyor gelen okuyucu kitlesi?
Şimdi doğrusu bizim e, üç tip kitlemiz var. Yani bir çocuklar, ebeveynleriyle beraber buradan kitap alanlar, bir de gençler, genç derken ortaokul, lise çağını kastetmek isteriz. Bir de yetişkinler, yetişkin bireyler buradan kitap alırlar. Ee, çocuklarda özellikle bu çocuk kanallarında veya internette kendi tercih ettikleri alanlarda veyahut e, direkt doğrudan geleneksel tanışma yöntemiyle bir yerde görüp etkileniyorlar kitaplardan. Bu şekilde tercihlerini yapıyorlar. Gençlerde ise yine aynı şekilde sosyal medya, Z kuşağı dediğimiz kuşak sosyal medyadan özellikle Wattpad kitapları, kapağı ilgisini çeken, az önce sizin de ifade etmiştik, biraz kasvet, biraz korku, biraz gerilim üzerine olan kitapları tercih ediyorlar açıkçası. Yetişkin bireylerde ise son dönemde kurgu olmayan, yani araştırma, bilim, kültürel, tarihi eserlere bir yöneliş olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Bu bir anlamda Türkiye'deki bu gelişimin Tavşanlı'ya da yansıması gibi ifade edebiliriz bunu. Ya bu şöyle bir şey, küçük bir e, kültürel faaliyetin e, ülke genelinden etkilendiğini görüyor. Kitap okumak da bir nevi insanın kültürel anlamda kendisine bir şey katmasıyken, yani insanların kültürel alışkanlıklarının değiştiğini görüyoruz.
Benim merak ettiğim, acaba yazarlarda bir kitap yazarken değişimleri olmuş mudur çeşidi?
Ya bu şöyle bir şey ki salgın sürecini biliyorsunuz. Salgın süreci birçok insan için home office dediğimiz evden çalışma e, alışkanlığına yönelmeyi, bunu bir çözüm Olarak görmeye itti insanları. Yazarlar da bildiğiniz üzere kapalı ortamlarda özellikle, ya çoğu yazar için konuştuğumuzda evinde, çalışma ofisinde, e, toplumdan uzak, birazcık daha hareketin ve gürültünün azaldığı bir süreç içerisinde daha üretken olurlar. Bizim düşüncemiz bu tabii ki. Ki bu süreçte başta da ifade ettiğimiz gibi özellikle Temmuz ayında altmış milyon kitap çok iddialı bir rakam Türkiye için. Ee, tabii ki bu altmış milyonluk, e, kitabın içerisinde belki yarısı, belki otuz milyonu, belki yirmi milyonu yeni kitaplardan oluşuyordur diye bir öngörüde bulunacağım. Ee, dediğimiz gibi bu süreç herkesi farklı bir üretime itti. Ee, birçok yazar bitirmediği projesini bitirme şansı oldu ki şöyle bir şey de olabilir. Yaklaşık beş on yıl sonra bunu kitaplarda, filmlerde zaten görmeye başladık. Yabancı yapım filmlerde. Salgın konulu filmler var, diziler var. Amerika'da bu stüdyolarda üretilen çalışmalar bunlar. Aynı şekilde, e, kitaplara da konu olacak diye düşünüyoruz açıkçası.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Koma. Koma çok satılıyor. Ee, yani Tavşanlı için gerçekten değer, değer olmuş isim. Ahmet Uluçay orada var. Mustafa Üftadeoğlu Hoca, Ahmet Yaşar Çakmak Hoca'nın falan kitaplarını görüyorum. Burada Tuna, e, Murat Yalçın'ın bu Koma kitabı bayağı okundu.
Hı hı.
Özellikle geçtiğimiz sene liseler arasında bir yarışmaya konu oldu bu kitap.
Hı hı.
E, Milli Eğitim Ortaöğretim e, Komitesi tarafından sanırım. Ben Yemem'i yine bizim yayın evimizden e, çıkan son kitaptır Ben Yemem. Vejetaryen beslenme ile alakalı bir eser. E, orada Ahmet Yaşar Çakmak Hoca'nın son kitabını da görüyorsunuz. Ahmet Yaşar Çakmak'ın üç kitabı var. İkisi bizim yayın evimizden çıktı. E, gazeteci yazar Tuna İşleyen'in yine ilk kitabı burada.
Hı hı.
İkinci kitabını da inşallah birlikte hazırlıyoruz.
Hı hı.
E, yine Tavşanlı'dan bir başka yayın evi, Egemen Yayınları, Fahrettin Bey'in çalışması, Kevser Hanım'ın Kütahyalı yazar o da sanırım. E, eseri burada. Hemen yanındaki üç kitapta da Mustafa Üftadeoğlu Hoca'nın e, birçok kitabı var aynı zamanda. Bunlar e, yani size sunmak istediğim birkaç kitabı. E, radyo spikeri, yayın yönetmeni Mustafa Uysal'ın bu öykü kitabı var. Rüya Kayıtları. Bu kitap hala hani güncelliğini koruyor. Ee, insanlar çok sevdiler. Sosyal medyada da bir farklı bir imajı var biliyorsunuz Mustafa Bey'in. Hemen başta da bir başka yayın evi, tabii ki Tavşanlı'dan değil ama e, rahmetli hocamız Ahmet Uluçay'ın kitapları, daha doğrusu ona atfedilmiş eserler ve günlüğü var açıkçası.
E, bu sinema için bunca acıya değer mi adlı çalışması gerçekten hani e, takdir edilesi bir hayatı bize sunuyor. Takdir edilesi derken belki yaşamak istemez insanlar ama gerçekten emek ve sabrın sonu selametmiş diyor insan bunu görünce. Bu kadar. O var. Tutunamayanlar.